Herkese merhaba. Bugün çekilişi ben açıklayacağım. Çünkü babam birazcık hasta. Hadi çekilişimize başlayalım. Çekilişimizde bir kazanan, bir de yedek olacak. Şimdi hemen kazananımızı çekelim arkadaşlar. Bunu seçtim. Kazananımız Sezgin Yabalak. Arkadaşlar. Bizimle iletişime geçsin. Sezgin Yabalak arkadaşlar. Hemen buraya bak. Yine gösteriyorum. Şimdi yedeğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Sezgin Yabalak bizimle iletişime geçmezse arkadaşlar, çekilişin kazananı aslında şu an çekeceğim yedek kişi olacak. Çekilişimizin arkadaşlar açıklıyorum. Kazananı, yani kazanan değil yedek. Eğer bizimle iletişimize geçmezse kazanacak kişi Tuncay Özcan arkadaşlar. Sezgin Yabalak arkadaşlar bizim kazananımız. Tuncay Özcan da arkadaşlar bizim yedek kişimiz. Bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Sezgin Yabalak. Eğer iletişime geçemezsek Tuncay Özcan kazananımız olacak. Görüşürüz. Birkaç çekiliş daha olacak. Bunu da söyleyeyim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.